Bugün Koyun Shaun Exe'nin gizemli kutusunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi elimde Koyun Shaun Exe'nin gizemli kutusu geldi. Ve bakalım bu gizemli kutunun içinden neler çıkacak. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet, gizemli kutumuz şu anda önümüzde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada Koyun Shaun Exe'nin resmi var ve bu da Koyun Shaun Exe'deki o köpek Bitzer'ın resmi arkadaşlar. Bakın o köpeğin resmi. Buraya onun resmini koymuşlar. Ve arkadaşlar bakın burada ne yazıyor biliyor musunuz? Koyun yazıyor. Açma yazıyor. Bakın açma yazıyor. Bakalım kutunun bu tarafında ne var? Oha! Koyun Shaun Exe yazıyor bakın. Açma yazıyor bir de arkadaşlar, açma. Acaba bu kutunun içinde ne var böyle ya? Kutunun her yerine açma yazmışlar. Arkadaşlar gelin bu kutunun içine bir güzel bir bakalım. Acaba içinden neler çıkacak? Umarım Koyun Shaun Exe bize oyuncak göndermiştir ya. Evet arkadaşlar, şimdi şu görmüş olduğunuz kutuyu bir açalım şöyle arkadaşlar. Bakın şöyle teker teker kutuyu açıyorum. Şöyle aha arkadaşlar kutunun içinden bakın şöyle şeyler var, görüyor musunuz? Aman Allah'ım, bunlar ne böyle? Arkadaşlar orada çok tehlikeli bir şey gördüm. Orada sanki silaha benzer bir şey gördüm arkadaşlar. Siz de benim gördüğümü gördünüz mü? Neyse gelin bir daha detaylı bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi tam böyle açıyorum şöyle kutuyu. Evet, kutumuzu şöyle açtık. Şimdi arkadaşlar şöyle elime atıyorum. Burada bir tane bu şekilde bir ayıcık var bize. Ayıcık göndermiş arkadaşlar. Ama ben ayıcık istemiyorum. Çünkü koyun shaun bildiğiniz gibi bir koyun. Bana bir koyun oyuncağını göndermesi lazım arkadaşlar. Ki o oyuncağın içini açalım, ameliyat edelim arkadaşlar o oyuncağı. Evet şimdi bakalım kutunun içine daha neler var. Evet arkadaşlar şimdi şöyle teker teker bakalım. Burada bakın. Oha! Bu ne arkadaşlar? Bana böyle bir oyuncak silah mı göndermiş? Normal silah mı? Henüz daha bilmiyorum ama bana böyle ya oyuncak silah ya da normal bir silah göndermiş Koyun Shaun Exe. Onu buraya koyuyorum şu şekilde. Başka neler var arkadaşlar şurada? Şöyle bakıyorum. Aa, Barbie bebek. Aman Allah'ım, bir tane Barbie bebek göndermiş. Arkadaşlar bakın bir Barbie bebek çıktı içinden. Barbie bebeği de buraya koyuyorum. Bu ne arkadaşlar ya? Bunun ne olduğunu... Oo! Koyun! Koyun göndermiş arkadaşlar. Koyun göndermiş. Bakın bu bir koyun. Evet ya, sonunda istediğim oyuncağı bana gönderdi. Koyun Shaun Exe. Gördüğünüz gibi kendi oyuncağı koyunu bana göndermiş. Bakın burada bir koyun var arkadaşlar. Bu bir koyun. Evet, Koyun Shaun Exe'nin oyuncağı şu an elimde. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Acaba bu koyunun içinde ne var? Gerçekten çok merak ediyorum. Bunu da eğer bir sonraki videoma çok güzel bir like gelirse arkadaşlar bu koyunun içinde ne var onu açacağım. Hatta siz çok merak ediyorsanız yoruma koyun shaun exe yazın. Ne kadar çok koyun shaun exe yorumu gelirse ben de bu koyunun içini açacağım arkadaşlar. Şimdi koyunumuzu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım içinde daha başka neler var. Arkadaşlar içinde bakın bu şekilde oyuncak var. Görüyor musunuz? Evet, bu şekilde oyuncaklar var. Bu şekilde renkli toplar var bakın. Renkli toplar göndermiş bize. Aha, bu ne arkadaşlar?
Burada kırık bir oyuncak göndermiş. Allah Allah, bu ne o ya böyle? Arkadaşlar gerçekten bakın yemek göndermiş. Başka ne var arkadaşlar? Bakın burada böyle değişik bir alet var. Bu ne acaba arkadaşlar? Bunu bilmiyorum ki. Evet, Koyun Shaun'un kutusunun, gizemli kutusunun içinden bu oyuncaklar çıktı arkadaşlar. Bakın böyle renkli oyuncaklar göndermiş. Renkli toplar göndermiş. Şöyle bir oyuncak göndermiş. Sonra arkadaşlar Lego göndermiş. Başka ne göndermiş? Başka bir şey göndermemiş. Evet, kutunun içinden çıkanlar bunlar. Arkadaşlar en ilginç oyuncaklar şunlar bakın. Bakın burada bir tane şöyle bir silah var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Silah göndermiş arkadaşlar. Bildiğiniz bir silah ama bu oyuncak silah mı yoksa gerçek silah mı bilmiyorum henüz. Bunu test edeceğiz bir sonraki videomda. Ama normal bir silaha benziyor gördüğünüz gibi. Onu buraya koyuyorum. Ve bakın burada Barbie bir bebek göndermiş. Barbie bebek. Evet, bize Barbie bebek göndermiş. Bakın acaba bu bebek geceleri canlanıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu Koyun Shaun Exe'nin gizemli kutusu gördüğünüz gibi. Ve en güzeli Koyun Shaun'un oyuncağı. Bakın Koyun Shaun'un oyuncağı elimde arkadaşlar. Bu oyuncağın içini açmamı istiyorsanız demiş olduğum gibi video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar burada bir tane daha oyuncak var. Bakın böyle de bir ayı göndermiş bana. Bakın böyle bir ayı göndermiş. Koyun Shaun'un gizemli kutusunun içinden çıkanlar bunlar arkadaşlar. Daha kutunun içinde başka hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Oh. Of arkadaşlar çok uykum geldi ya. En iyisi ben bir uyuyayım. Sabah kalktığımda acaba bakalım bu Koyun Shaun Exe'nin bebeğini kalkıp içini açacağız arkadaşlar. Bu oyuncağın, yani bu bebeğin, bu Koyun Shaun Exe'nin oyuncağının içini açacağız. O yüzden biraz uyumam gerekiyor arkadaşlar. Biraz uyuyayım bakalım. Neyse, yarın sabah görüşürüz o zaman. Of ya, bu saatte beni kim arıyor böyle? Ne güzel yatağımda yatıyordum ya. Bakalım bir ya, kim arıyor acaba beni? Ha, ne? Koyun Shaun Exe mi? Koyun Shaun Exe beni neden arıyor ki bu saatte acaba ya? Allah Allah, Koyun Shaun Exe beni neden arıyor olabilir ki? Ama Koyun Shaun da değil. Koyun Shaun Exe. Olamaz. Gözlerime inanamıyorum ya. Gerçekten Koyun Shaun Exe beni arıyor. Ama bu normal Koyun Shaun değil. Koyun Shaun Exe. Acaba telefonunu açsam mı ya? Bence hiç açmayalım ya. Çalar çalar kapanır zaten. Ya Koyun Shaun Exe bir daha beni arama ya. Telefonunu kapatıyorum senin. Evet, bir daha beni arama. Umarım Koyun Shaun bir daha beni aramaz. Evet bakalım şimdi telefonu yatağımın köşesine koydum. Bakalım Koyun Shaun tekrardan beni arayacak mı? Hadi biz uyumaya devam edelim. Kesin yine Koyun Shaun arıyor değil mi arkadaşlar? Kesin yine Koyun Shaun arıyor. Arkadaşlar şuna bakın, yine Koyun Shaun Exe beni arıyor. Görüyor musunuz? Of ya, ne yapsam, açsam mı açmasam mı? Açsam mı açmasam mı arkadaşlar? Açalım mı açmayalım mı? Çok kararsız kaldım. Yoruma Koyun Shaun yazanların Yoruma Koyun Shaun yazarsanız bu telefonu açacağım arkadaşlar. O yüzden şu anda videoyu durdurun, hemen yoruma Koyun Shaun yazın. Ben de gelin bir açalım. Bizden ne istiyormuş bu Koyun Shaun, onu bir öğrenelim. Evet arkadaşlar, şu anda Koyun Shaun'un telefonunu açtım. Hey Koyun Shaun, ne istiyorsun benden? Söyle bakalım, beni neden arayıp duruyorsun durmadan?
Neden telefonlarımı açmıyorsun Onur? Seni durmadan arıyorum. Telefonlarımı bir daha hemen aç.
Koyun Shaun, telefonunu açamadım çünkü uyuyordum. Söyle bakalım sen neden beni durmadan ısrarla arayıp duruyorsun?
Onur, sana çok iyi bir haberim var biliyor musun? Seninle arkadaş olmak için şu anda senin evine geliyorum.
Ne? Arkadaş olmak için evime mi geliyorsun? Koyun Shaun, biz seninle en son bir yıl önce görüştük. Ama ben seninle şu an arkadaş olamam ki. Ben uyuyordum.
Umurumda değil. Ben seni aradığım zaman benim telefonlarımı açacaksın, tamam mı?
Arkadaşlar şu an koyun shaun çok sinir ettik herhalde. Onun telefonunu açmadığımız için şu anda bizden nefret ediyor herhalde. Bize çok sinirli. Tamam koyun shaun, bir daha sen beni aradığın zaman senin telefonlarını açacağım. Ama söyle bakalım sen benden ne istiyorsun?
Senden süt almaya geleceğim. Evet, duydun mu beni? Sende gizemli bir süt var. O sütü bana ver, tamam mı? O sütü bana vermezsen seni çok kötü yaparım.
Arkadaşlar bana süt ver diyor. Bu bir koyun olduğu için koyunlar da biliyorsunuz ki süt içiyor arkadaşlar. Benden demek ki süt istiyorsun ha. Tamam koyun shaun, sana süt vereceğim ama elimde değişik bir tane süt var. Onu ister misin?
Hayır, bana bolca süt ver. Çok süt istiyorum, çok. Canım aşırı derecede süt istiyor. Sen bana süt vereceksin şimdi.
Arkadaşlar süt isteyip duruyor benden ya. Tamam koyun shaun, sana süt vereceğim ama benim evime nasıl geleceksin ki? Sen benim evimi bilmiyorsun ki.
Ha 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 ha. Sen öyle san Onur. Ben senin evini bile biliyorum. Hatta şu anda senin evinin içindeyim.
Ne? Evin içinde misin? Nasıl evin içindesin ya? Evin içinde olamazsın ki sen. Arkadaşlar yalan mı söylüyor bu, doğru mu söylüyor? Evin içinde olamazsın ki koyun shaun.
Emin misin? Bak şimdi o kapıyı aç ve dışarı bak. Ben şu anda dışarıda dans ediyorum. Ha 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 ha.
Arkadaşlar kapıyı aç ve dışarı bak dedi. Ben şu anda dışarıda dans ediyorum dedi. Bakalım bu gerçekten doğru mu? Koyun shaun dans mı ediyor burada ya? Evet şimdi kapıyı açıyorum arkadaşlar. Bakalım gerçekten koyun shaun dans ediyor mu? Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Bakın koyun shaun burada ve dans ediyor. Oh, şuna bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Gerçekten dediği doğruymuş. Evimin içine bile girmiş koyun shaun. Nasıl girdi ama, nasıl ya? Kapıyı hemen kapat. Kapıyı kapattım ve kilitledim. Olamaz arkadaşlar, bu evin içine nasıl girdi böyle? Koyun shaun hemen şu anda evimi terk et. Yoksa şimdi gidip polisi arayacağım.
Polis beni durduramaz, anlamıyor musun? Bana hemen süt ver. Süt vermezsen senin evinden asla gitmeyeceğim.
Arkadaşlar süt ver diyor ama ben koyun shaun'a süt vermek istemiyorum. Evimden bunu nasıl götüreceğim arkadaşlar ya? Şu anda evin içinde, evin içinde.
Hala fikrin değişmedi mi? Bana süt vermeyecek misin? Onur, bak şimdi senin evini yakmaya çalışıyorum. Hazırlan. Şimdi senin evini yakacağım.
Evini yakacağım diyor. Arkadaşlar bunu durdurmam lazım, tamam mı? Bunu durdurmam lazım. Hemen şimdi gelip dışarı çıkıp şu koyun shaun'u kovalayalım arkadaşlar. Şimdi bu koyun shaun'u kovalamaya gidiyorum ben. Bunu kovalayıp bunun işini bitireceğim. Bak koyun shaun gel lan bakalım buraya. Evet arkadaşlar şöyle kapıyı açtım. Gel lan bakalım buraya. Ha?
Arkadaşlar gitmiş bu. Burada duruyordu koyun shaun. Tam burada dans ediyordu. Allah Allah, nereye gitti bu ya? Tam evin burasında dans etmiyor muydu arkadaşlar? Koyun shaun neredesin? Çık bakalım dışarı. Burada mısın yoksa? Ha, burada da yok arkadaşlar. Burada da yok. Tam da yine buradaydı bu. Arkadaşlar bir dakika. İçeriden sesler geliyor. Sanırım içeride dans ediyor bu koyun shaun. Evet, içeride dans ediyor kesin. Bakalım burada mı? Ah, bak burada dans ediyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. İyi bakın. Gördünüz mü? Bakın koyun shaun burada dans ediyor arkadaşlar. Gözlerime inanamıyorum. Görüyor musunuz? Ya dans etmeyi bırak. Gel lan buraya bakalım. Oh, yine kayboldu. Ya tam buradaydı. Nereye gitti acaba arkadaşlar? Nereye gitti ki bu? Tam burada duruyordu ya. Of arkadaşlar, yine kaçırdım koyun Shaun'u. Evin içinde onu arayıp bulamıyorum ya. Nerede bu koyun shaun? Nerede? Arkadaşlar koyun Shaun'u yakalayamadım ne yazık ki. Evin içinden kaçtı gitti benden gördüğünüz gibi. Ne yapacağım bilmiyorum. Telefonum çalıyor arkadaşlar. Gelin bakalım kim arıyor. Evet, gerçekten çok merak ediyorum. Kim arıyor? Yine koyun shaun arıyor arkadaşlar. Yine koyun shaun arıyor. Görüyor musunuz? Yine koyun shaun arıyor beni. Açsam mı açmasam mı? Açsam mı açmasam mı? Ne diyorsunuz? Açalım mı? Açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Evet, gel bakalım koyun shaun. Açtım. Heh. Alo koyun shaun, ne istiyorsun benden?
Ha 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 ha. Senin evinin içindeki bütün sütlerin hepsini çaldım. Bütün sütlerin hepsini aldım. Şimdi bunu çiftliğe gidip içeceğim.
Arkadaşlar bütün sütlerin hepsini çalmış. Koyun shaun, neden benim sütlerimi çalıyorsun? Senin sütün yok mu? Senin sahibin sana süt vermiyor mu?
Hayır, benim sahibim bana süt vermiyor. Bana dedi ki Onur'un sütlerini çal dedi. Ben de senin evine gelip senin sütlerini çaldım.
Arkadaşlar olamaz. Bütün sütlerin hepsini çalmış. Of ya, of ya, ne yapacağız?